Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde Medinelilerin kutlamış olduğu iki gün vardı. Birisi Nevruz, birisi Mehracan diye geçiyor rivayette. Resulullah aleyhissalatü vesselam soruyor. Diyor ki bu günler nedir? Ya Resulallah diyorlar, biz bu günlerde toplanıyoruz, eğlence yapıyoruz. Resulullah aleyhisselam buyuruyor ki Allah Teala diyor sizin bu iki gününüz yerine size iki tane bayram vermiştir. Birisi Ramazan bayramı, birisi de Kurban bayramı diye buyuruyor. Resulullah Aleyhisselam sünneti gereği onların daha öncesi dönemde kutladıkları bu iki bayramı değiştiriyor ve Allah Teala size dünya ve ahirette iki hayırlı bayram daha vermiştir diye buyuruyor. Dolayısıyla Müslümanın tavrı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de beyan ettiği üzere İslam'ın kendisine hayırlı günler olarak, faziletli günler olarak belirlemiş olduğu, bayram günleri olarak belirlemiş olduğu günleri bayram kabul etmek, onun haricinde İslam'a ait olmayan, İslam'ın dışında hatta başka dinlerin şiarlarını içeren bayramlardan da son derece kaçınmasıdır. Müslümanın görevi budur. Şimdi genel itibariyle alimlerimize de böylesi sorular yöneltiliyor. Fakat bunlara verdikleri cevaplarda genel bir cevapla yetinerek sadece caiz değildir demekle yetiniyorlar. Acizane ben bu kutlanan bayramlar veya günlerle alakalı şöyle bir taksimatı inşallah beyan etmek istiyorum. Şimdi bazı bayramlar var. Küfrün ve şirkin veya İslam dışında herhangi bir dinin dini bayramıdır ve dini şiarları üzerinden kutlanır. Şimdi bu şekilde olan bayramları bizatihi o şiarlar üzerinden kutlamak küfürdür. Yani Mecusi'nin bayramını ateş yakarak, ateşin üzerinden atlayarak, işte Nevruz'da olduğu gibi, işte Noel bayramını, yani Hristiyanların daha çok kutladıkları yılbaşı gecesini işte Noel ağacı süsleyerek çocuklara hediye vermek üzere eve Noel Baba getirmek suretiyle kutlamak. Bunlar özellikle Hristiyanların şiarlarını yansıtan bayramlardır. Dolayısıyla bu şiarları birebir uygulayarak bu bayramları kutlamak kişiyi İslam dininden çıkarır.
Hatta bazı alimlerimiz bu günü tazim etmek amacıyla, mesela diyelim ki küfrün bir bayramı var. Kafirlerin kutladığı bir bayram var. Hristiyanların ya da mecusilerin kutladığı bir bayram var. Bugünü tazim etmek amacıyla bir kimse bir eşya satın alsa, bir yiyecek satın alsa, işte bir yumurta bile satın alsa bu kimsenin küfründen korkulur demişlerdir. Dolayısıyla bu günleri, küfrün günlerini, kafirlerin bizatihi kendi şiarları üzerinden kutladıkları günleri tazim amacıyla da herhangi bir kutlama yapılırsa bu durumda kişiyi İslam dininden çıkaran bir küfür olur. Fakat işin bu bayramlarla ilgili diğer kısmına gelecek olursak, bu bayramları bir sadece eğlenceden ibaret veyahut da başka bir ad altında veya başka bir şekil ve yöntem üzere kutlamak da yine alimlerin cevaz vermediği, fakat aynı şiarlar üzerinden kutlanmadığı zaman sadece haram olarak gördüğü, büyük günah olarak gördüğü durumlar da vardır. Mesela Hristiyanların kutladığı Noel yılbaşı şeklinde kutlanıyor. O günlerde yani tam birebir Hristiyanların dini örf ve adet gelenekleri üzerinden değil de kişilerin kendilerince oluşturmuş olduğu bazı eğlenceler üzerinden yapmış oldukları kutlamalar bu kısma giriyor ve bu hususta alimlerimiz gerçekten bunun da büyük günah olduğunu, haram olduğunu ifade ediyorlar. Mesela çocuklar için doğum günü kutlama. Çocuklar için kutlanan doğum gününde birebir Hristiyanlığın şiarları, Hristiyanlığın ibadetle alakalı veya dinlerinin sembolleriyle alakalı birebir bazı şeyler olmadığından dolayı bu hususları alimlerimiz genellikle haram başlığı altında değerlendirmişler ve bu kafirlere veya ehli kitaba haramda benzemektir, örf adette benzemektir. Bu da haram olmaktadır. Bunun hükmü haramdır demişler. Bir de bidat olan bazı uygulamalar var. Onlar da mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidini kutlamak, yani doğum gününü kutlamak, doğum gecesini kutlamak. Fatımiler döneminde Mısır'da Hristiyanlar İsa aleyhisselamın doğum gününü kutlayınca bir kıyaslama yapmışlar. Demişler ki ya onlar kendi peygamberlerinin gününü kutluyorlar. Bizim peygamberimiz kendisinin gününün kutlanması için daha evla olandır. Dolayısıyla biz de kendi peygamberimizin doğduğu günü kutlayalım şeklinde bir kıyaslamayla yola çıkılarak Mevlidi, Resulullah Aleyhisselam'ın doğumunu kutlamaya başlamışlar ve bu da günümüze kadar süre gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve raddun diye buyuruyor. Yani kim bizim işimizden olmayan bir şeyi uydurursa o mutlaka reddedilmiştir, merduttur. Her bid'at sapıklıktır. Ela ve inne kulle bid'atin dalale. Her bid'at dalalettir. Ve inne kulle dalaletin finnar. Her sapıklıkta ateşte olacaktır diye buyuruyor. Dinde olmayan, Resulullah Aleyhisselam'dan gelmeyen, Kur'an'da bize bildirilmeyen, dört halifenin sünnetinde olmayan, sonra sahabi efendilerimizin döneminde olmayan, tabi'in efendilerimizin döneminde olmayan, hatta dört mezhebin teşekkülü zamanında bile oluşmamış müçtehit alimlerimizin bile efendim dönemlerinde yapmadıkları uygulamalar bugün icat ediliyor ve dine mal ediliyor. Deniliyor ki şu günleri kutlarsanız bu günler işte faziletlidir. Bugünlerde çok daha sevap olur yapılan ameller, işte 1'e 1000 verilir, işte 10'a 100 verilir, 1000'e 10.000 verilir şeklinde böyle birçok uydurma sözlerle, uydurma bazı nasihatlerle insanlar birbirlerini hayra teşvik etmeye çalışıyorlar. Hani güya hayır yapmış oluyorlar ama Allah'ın dininde bir şey icat ettiklerini ve onların Allah'ın dininde bir şey icat ettiklerini ve bu icat ettiklerini de din gibi algılattıklarını ve bu hususta da şeytana yardım ettiklerini göz ardı ediyorlar. Aslında burası da çok dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidini kutlamak dinde sonradan icat edilmiş bir bid'attir. Ve bunun din adına kutlanması, o günün daha faziletli bir gün olarak inanılarak kutlanması dinde bir bid'attir. Ve bundan da Müslümanların son derece kaçınması gerekir. Haramlardan daha fazla kaçınması gerekir. Çünkü insanı şeytan ilk önce bidatlere düşürmeye çalışır. Niçin? Yani küfrü şirki emreder, onu beceremediği zaman insanı bidatlere düşürmeye çalışır. Niçin? Çünkü bidatleri yapan insan onu günahtır diye yapmaz.
Evet.
Ondan sevap alacağım diye yapar. Onu efendim daha fazla faziletli kabul eder kendi dünyasında ve bundan da Müslümanların takınması ve sakındırması üzerlerine vaciptir. Son olarak sorduğunuz özellikle bizim memleketimizde kutlanan şivlilik adında çocukları sevindirmek için bazı hediyeler veriyorlar evlere gidildiği zaman.
Evet.
İşte genellikle yiyecek oluyor.
Hı hı.
İşte şeker veriliyor, çikolata veriliyor vesaire. Daha öncesinden biz bu meseleye biraz örf ve adet çizgisinden bakıyorduk. Genellikle çocuklar, biz de kendimiz çocukluğumuzda gidiyorduk.
evlerden işte bize kuru yemiş, gofret, çikolata bir şeyler veriyorlardı. Ve biz bunu bir adet olarak biliyor ve bu şekilde yapıyorduk. Fakat geçen yıllar bunu da yani 3 ayların başlangıcı vesilesiyle kutlanan kandilin bir parçası olarak değerlendirmeye başladılar. Yani geçen yıllar boyunca herkes şimdi bir şeyler toplayan, evlere giden çocuklar bakıyorlar ki işte bir şeyler ikram edilecek kendilerine, hediye edilecek, verilecek ama herkes birbirine kandiliniz mübarek olsun, kandiliniz mübarek olsun demeye başladı.
Evet.
Dolayısıyla bu çocukların şivlilik adı altında kutladıkları, hatta büyüklerin de onlara iştirak ettikleri bu uygulama kandile alet edildiğinden dolayı ve İslam'da olmayan bir bid'atin canlandırılması ve birbirlerini insanların bunları kutlaması gösteriyor ki bunu da insanlar bir dine mal ederek yapıyorlar. Bunu da insanlar bir bidate çevirmiş durumdalar. Dolayısıyla bizlerin böylesi kutlanan, bidatlere alet edilerek kutlanan bütün kutlamaları, bütün örf ve adetleri bırakmamız gerekiyor. Bunlarla alakalı etrafımıza bunları duyurabiliyor ve bunlarla ilgili nasihat edebiliyorsak nasihat de etmemiz gerekiyor. Bu sorumuzu bu şekilde cevaplamış olalım.